Bu isim özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden.
Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmedi.
Beni sınayamazlar onlar, yılayamazlar onlar, yılayamazlar, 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 sınayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarından anlamazlar. Anlatsam yargılarlar, umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin sillesiyle ayrılsak da konuşmak olmaz. Ayıkmazlar onlar, keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar. Boş konuşma sus lan, ekmek gibi mermi yersin. On beşinde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar.
Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar onlar, anlatsam da anlamazlar. Kolpa düzen tutmadan ancak göt yalarlar onlar. Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa yarım ekler olmaz. Abi dayı baba kral her yerdeler, bitmez onlar. Anlatamam anlamayana, kimse bilmez hikayemi. Hacivat'ın kız kara göz anca sövündü. Ne kadar eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para şan şöhret aklı gitti enayini. Nati muti tas tas benle kalın, duyun beni. Anlamazlar onlar, gece çözemez bizi.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar.
Ah, yeah.
Anca yargılarlar, çünkü hokkabazlar Korkaklar onlar,
Bizi anlamaz onlar, bizimle anlaşamazlar. bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar.